Merhaba, hatırlayacağınız üzere topraksız tarım deneylerimiz vardı. Ve bugün topraksız patates deneyimizi daha tamamlamadan Ali arkadaşımızın merak üzerine bozduk. Ve içindeki yumruları ve formu nasıl olacağını Ali arkadaşımıza gösterdik. Ve bu şekilde bizim YouTube kanalımıza Ali arkadaşımız da katıldı ve değişik fikirleri açık insanların YouTube kanalı olduğunu bize söyledi. Kendisi çok meraklı bu konuya. Biz de bu merakını teşvik etmek amaçlı deneyimizi nasıl yaptığımızı anlattık. İçinde organik maddeler de olan, organik canlılar da olan, yani solucandı, e, tırtırdı, salyangozdu, bu canlıları da barındıran bu deneyimizde hiçbir şekilde kimyasal ilaç kullanmadık. Sadece güvercin gübresi kullandık ve aynı zamanda haşere ilacı da kullanmadık. Tamamen doğal çam iğnesinin zamanla görmüş olduğunuz gibi torf formuna gelmesiyle ya da diğer tabirle orman toprağı gelmesi, orman toprağı haline gelmesiyle görmüş olduğunuz gibi deneyimizi bu şekilde yaptık. Tabi merak etmeyin, yanında bir kasamız daha var. Onda da inşallah patateslerimizi büyütür. Sonra da hep birlikte bu patatesleri kızartıp herkese tattırırız. Bir önceki deneyimiz depreme denk geldiği için patateslerimizi kızarttık ama bunun videosunu çekemedik.
Bildiğin toprak kokuyor resmen.
Gel.
Toprağın hiç olmadığı yerde toprak kokuyor.
Gel. Şimdi bak abi kokusuna, formuna. Ben objektif olarak bak.
Yok abi bir şey, şey yapmaz, koku salmaz yani bu. Bu bilakis sebzenin yani büyümesine, kök salmasına daha yardımcı olur yani yumuşak ya.
Bakın.
Toprak
Yok, koku yok.
Yok
Kokla, toprak
toprak kokuyor.
kokmaz abi.
kokuyor.
Pişerken diyorum abi.
Yok yok kesinlikle öyle bir şey yapmaz.
Pişerken demiş. Abi daha bunun, bunun şeyi yok ki. Bak keseyim bir tanesini. Formunu görün. Bak kütür.
Bu harika bir bir patates.
Güzel güzel. Rolumu molumu mükemmel.
Baksana sulu sulu.
Bu bitkinin büyümesine
Sulu sulu.
Organik.
çok güzel bir şey yani bu.
Sulu sulu.
Şuna baksana. Çok.
Baksana bak kesilirken sese bak.
Bak bak bak.
Baksana.
Sulu sulu.
Yani böyle kuf değil.
Yok.
Şimdi bunlar da ekilir ha.
Ekilir ekilir hepsi ekilir.
Aynen zaten ekeceğim ki zaten şimdi bunu bunu.
E şimdi ben bunları çalayım mı ne yapayım?
Ne, ne?
Çekiyor musun?
<laughs> Niye çalıyorsun? İste verelim. Verin verin, sıkıntı.
Ben götürüp ekeceğim normalde.
Bak ne kadar zor kesiliyor.
Çok harika.
Hayvan gübresi olan şeyde de yine çok güzel çalışır toprakta.
Abi biz hayvan gübresi değil, bunda güvercin gübresi var.
Bu topraksız.
Evet.
Biz sulandırıp veriyoruz güvercin gübresini.
Bir de şu malzemenin yumuşaklığı çok
Bunlar olur işte Ömer abi.
Biri ana,
büyük çalıştırır yani bunu.
Aynen.
diğerleri yavru.
Atma bunlar abi, olur bunlar.
Yok şimdi bunları içine atacağım işte.
Ekilecek.
Bunlar bak bu
Ya olur.
O ana, o ana.
bu ana. Bu ana ana aynen.
O ana.
Bu anaç bu.
Evet, ana çöp.
Bir daha olur mu bilmiyorum.
Vallahi ister olsun ister olmasın. Biz bunu böyle ekeceğiz.
Olmazsa gübre niyetine gider.
Sonuçta bu da organik madde. Bu da içinde çürüsün gitsin.
Evet.
Hiçbir sıkıntı yok yani, çalışır yani.
Şöyle patates bulsam alacağım ben böyle üç beş kilo.
E vereyim sana.
Az abi yetişmez.
Aa, ne yap biliyor musun? Ee, normal bir tane patates al.
Bu evin önüne.
Poşetin içine hafiften bir koy. Böyle güneşe koy. Zillensin.
Ha.
Zillendikten sonra her bir zil var ya, onu kes kes kes. Ek. O zaten oradan yumrular. Alır gider. Yok, zilli yerler var ya, zilli yerlerin oradan kalacak şekilde bir.
Bunlar var ya tam. Hocam iyi günler. Şu var ya tam kendisi ekmek için olur.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Hı hı. Bak.
Tam kendisi.
Şimdi bak, ekimini de gösterelim.
Ha, çek.
Bu arada şeyi de söyleyeyim. Bakır tel oksitlendikten sonra e, salyangozları çarpmıyor. Onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim. Önceden çarpıyordu. Videolarda var. Şimdi şunu alacağız. İlk önce tabanla şöyle bir serelim. Şöyle tabanla serelim. Yine çıkıyor bak.
Hı hı.
Yine çıkıyor patates.
Genel çıkıyor.
Şimdi buralara, bu biraz fazla ama bu kadar alana yine de atalım. Sıkıntı yok. Şöyle ortalara, yanlara çok fazla gelmesin.
Aşırı aşırı bu çok.
Bu çok aşırı şu an buna da.
Deney amaçlı.
Biz deney amaçlı yaptığımız için
Deney amaçlı.
Yani küçük hap bu kadar patates. Ha, çok ekilmiş olur. Abi çok ekilmiş oluyor şu an.
şunu daha şöyle şöyle yatırayım şunu.
Dünyayı alır bu ya. Ama şimdi birdenbire kök
Şunu da şöyle. Yok öyle olmaz işte, birbirini baskılar o zaman.
Sıkışır abi. He.
Ya bu şimdi deney amaçlı olduğu için biz şu an tekrardan bu zaten bir şey söyleyeyim.
Şu koyduğun patates var ya.
Bir tane bir sonraki döneme çıkacak bunlar. Daha içeri zillenecek.
Ekmeğe ekmeğe birebir bu şimdi. Evet. Şöyle şöyle ya. Ben böyle patates bakıyorum bulamıyorum. Yok.
Ben şunu merak ettim. Bunlar ne neyi olacaksa.
Abi o, o, o dur bakalım çıksın bir daha büyüsün neymiş.
Ben de çok merak ettim o.
Abi bence bir şey söyleyeyim mi? O bizimkiler meyve yiyor ya. Yediği meyvenin çekirdeklerini atıyor.
O da o da olabilir.
Bunlar ekilmeyecek hocam.
He?
Tamam. At at içine gitsin.
Koy, koy içine, koy içine git.
Yok, onları ekmeyeceğim.
Gitsin abi gitsin şimdi.
Ya koy
Yok.
Hiç fark etmez.
gitsin ya. Çok nazik davranmayacaksın.
Yok.
Bak odun bile var yani içinde. Ah odun.
Koy odun da çöp olur şey.
Atma atma. Ver, ver.
Atsana abi kalsın. Bunlardan mı koyalım?
Koy koy ya, koy
Koy
Ver, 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 ver.
koy koy abi koy.
abi koy.
Gübre, gübre, gübre.
Bizim organik madde abi.
Bre gübre olur gübre.
Bak şu çürük patatesi atıyorum ama onu koymuyorum.
Hı hı.
Gübre olur o.
O ana ana patates.
Vallahi Ali abi sen tam çiftçi olacak adammışsın ya.
Evet.
Çiftçi zaten. Güvercin şeyi.
Bu da bir sonraki deneyimiz için.
Şimdi benim yeni
İşte. Bu arada güvercin gübresi isteyen arkadaşlara da Ali Ocak'tan güvercin gübresi temin edebilirler.
yerde de var yerde.
Biz gayet memnunuz güvercin gübresinin başarısından. Ee, ama kullanma dozunu iyi ayarlamalar lazım, yoksa bitkiyi yakarlar. Ama bunlar artık aynen üç litreye, hayır bak iki yüz mililitre, iki yüz gram güvercin gübresine beş litre suyu koyuyorsun.
üç litreye yüz mililitre. yüz mililitre güvercin beş litre.
Ondan elde etmiş olduğun suyu yüz mililitresini üç litreyle karıştırıyorsun. Tamam?
Anladım.
Yani yüz, o çok farklı.
Anladım, anladım.
Anladın mı? Daha da seyreltiyorsun yani. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun.
Amin. Allah'a emanet olun.